Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte beyzbol videosu çek...
Merhaba arkadaşlar.
Ay. <laughs>
<laughs>
Ya abi bak videoda nasıl davranıyorsak bir şey diyeceğim.
Adamın kafasının yarısı yok Doruk.
<laughs> Videoda nasıl davranıyorsak gerçekte de öyle davranmıyoruz mu?
Ha.
Hı. Bak ben İstanbul Üniversitesi'nde hukuk okuyorum.
Arkadaşlar biz doğal davranıyoruz yani seyircilerimize.
O yüzden merhaba.
Biz yani Enes Batur değiliz arkadaşlar.
Abi Enes Batur, Fatih şu an.
Biz Fatih şu an değiliz. Fatih şu an sapık arkadaşlar, biliyor musunuz değil mi? Sakın takip etmeyin.
Bu arada biliyorum değil mi? Videom izlenmiyor. 4 like alır bu en fazla. Bak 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 bekle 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 bekle.
Ama YouTube Türkiye batışta ya.
Hoş. Beni dinle.
YouTube Türkiye cimri olmuş.
Ha.
Para kazanan para gelmiyor diyor artık.
Bak bu video bir saatte 5 like alsın. Tamam mı? Sana kostüm.
Yemin et.
Lan bir gün lan. Yok hayır olur bir gün.
Senin için bot like atacağım bana koçman diye. Nasıl?
O zaman dur hayır hayır 30 dakika lan. Kabul mü?
30 dakika tamam. Ben 30 dakikada 5 tane bot hesap açarım. Nasıl fikir?
<laughs> Biraz sıkıntı.
Adam ol böyle işte.
Tamam bak. Kanalı sana vereceğim.
Tamam ben de kanalı silerim ama. <laughs>
Ya bak ne yaparsan yap. 30 dakikada gelsin. 5 like.
Doruk bak kafanı sıçıyor.
İmkansız bu arada.
Lan buraya adam atladı. Ne alaka?
O da yapıyordur.
Çabuk geç buraya çabuk.
Gittim bu kostümü aldım.
Tam açılasıya kadar ben adamlara bir bakayım. Belki arkalayacaklar. Zaten anca açılıyor. Salsaydın oğlum bir tane ya. Ulan sen ne biçim insansın.
Lan sen ne biçim insan?
Haydi şimdi yeraltı odasına gidiyoruz arkadaşlar. Biz eskilerden olduğumuz için Arkadaşlar tabii Chapter 2 çok eski sayılmıyor. Öylesine anlayan anladı.
Gel gel yeraltı odasına, evet. Gidelim.
Anlayan anladı.
Ya bir şey diyeceğim, Chapter 2 şimdi eski diyecekler bitti diye, hep öyle oluyor.
Aynen TikTok'ta gördüm mü? OG Map diye böyle Chapter 2 haritasını gösteriyor.
Abi ya değişecek işte. Bu sefer de Chapter 2 isteyecekler. Chapter 3 gitsin diyecekler. Yani alışamıyorlar yeni gelmiş sezonlara.
Aynen. Botlar oğlum ya. Çok botlar meydan okuyor.
<laughs> Ben Samet Parlak'a bir meydan okuyorum bu videodan. VS gelsin.
Doruk şu direkt girişten girmek çok rahatlatıcı bir his değil mi?
<laughs> Evet.
Hop girdik arkadaşlar.
Bir şey diyeceğim, Zula nerede?
Lan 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 saldırma öyle oğlum.
Zula nerede?
Bak kafanı ısıracağım ha. Zula bilmiyorum. Evet bir gizemli örgüt gitti.
Gel gel gel.
Adam mı var abi ya?
Oha.
Ananı sniper attı. Git ya, AFK durma.
90.
Ben kaldır çabuk. Kaç kaç kaç. Doruk kır şu konteyneri.
Gel gel gel. Çekil çekil, ben de geleyim.
Oh!
<laughs> Oğlum burası neresi lan? Gel gel, burada kal. Gelecek bak, geldiğinde vuracağız.
Can basıyorum.
Burada bekle bak. Üstten gelebilir. Tamam orada.
Ben canımı fulluyorum. Aga direkt ölmeyelim artık, çok sıkıldım ya.
Ben de ya.
Bot adamlara ölüyoruz. Zaten Doruk bot olduğu için.
Hop.
Gitme gitme.
Giderim ben.
Dayan bir 10 saniye dayan bak. Bak ne olur dayan.
Ez öldü. Ezik.
Tamam.
Noob.
Aha diğeri geliyor, diğeri.
Nerede? Aa üstte üstte üstte.
Kır bir burayı kır.
Lan. Ah lan korktum lan.
Burada adam arada arada.
Aa evet evet.
Doruk gel gel gel, canı bir.
Burada mı? Gir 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 sen üstten. Aa yandı.
O canı bir. O canı bir.
Ya öyle.
Doruk başka adam geldi. Aa, bu ne abi, sıkıştık ya.
Ay. Harbi. Ah.
Doruk dayan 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 dayan. Oğlum bu ne, burası çok stresli olmuş ya.
Çok karışık ya evet. Sinir oldum. Aa! Burada.
75.
Arkadaşı bende.
Canı bir. Arkadaşına ya geliyorum sen, geliyorum geliyorum.
Bir can. Beni kaldır istersen.
Şşt, dur dur dur. Ya bu ne?
Gel gel kaldır beni gel.
Öldü.
Tehlikeli bir yer orası. Hadi Stonks, hadi Stonks.
Oh. Yetişti yetişti yetişti. Çabuk. Buradan da adam geliyor.
Şuradan kolları var. Gel gel burada.
Aga bunlar gizemli örgütmüş.
Burada oğlum burada.
Şu gizemli örgütleri bir aldım. Rahat bıraksınlar beni.
Öldürdüm. O boss'un her şeyi onda.
Helal.
Kartı, kasayı bile açmamış.
Çabuk. Aç kasayı, çabuk aç. Alan geliyor.
Tamam gel. Rahat ol. Relax, relax.
Çabuk.
Gideriz alana çok yakın.
Lan alan burasıymış. Gel gel, nerede?
Ya burası çıkmaz yolmuş. Ya nasıl bir yer yapıyorsun Fortnite ya?
Hop.
Ya nerede ya?
Öldün mü? Bana ver kartı bana. Oğlum normal duvar orası ya.
Ben biliyorum. Yok.
Ver bana kartı, ver ver.
Al.
Heh.
Gel buradan gel.
Buldum buldum.
Kürdandan kolları var.
Bu kadar basit.
Kürdandan kolları. Bu ne abi?
Abi botlar ya, bu ne ya? Raporlayacağım Fortnite'ı.
<laughs> Saldırganlar ya. Altınları bana salsana.
Tamam.
Bu ne abi, hiçbir şey çıkmıyor.
Aga ben bir şunu kırıyorum.
Bana salacaktın.
Hayır kıracağım. İçinde Legendary otomatik var. Cam basıyorum ben hemen. Bence sen de bas. Oğlum bu arada normal açarsan daha hızlı açıyor. Ben de yardım edeyim sana.
Tamam tamam, rahat.
Tamam.
Haydi gel.
Gel direkt buradan çıkalım ya. Tuvaletten mi çıkalım? Nereye gidiyorum? Aynen gel gel tuvaletten dış çıkıyorum direkt.
Sese gel. <laughs>
Sese gel falan.
Sese gelin oynadığı oyun PES.
<laughs>
Oldlar hatırlar ya.
Ne ya oğlum uzak uzak.
Oldlar hatırlar.
Sen trambolin mi bas?
Evet evet. Ya, tontiş var.
MS mi istiyorsun?
<laughs> VS. Deadpool. Deadpool. Arkadaşlar
Deadpool dava açacak şimdi video.
<laughs> Deadpool bilmiyor bu kanalımı. Öğrenmeyecek. Ezik.
Cidden mi?
Evet evet. Şöyle yerleştireyim. VS mi istiyor?
Sen de mi istiyorsun?
Lan biz videodaydık değil mi?
Evet.
O flash değil. Geçen video çok güzel oldu arkadaşlar. Değişik bir vlog.
4 videosu. 4 dakika sonra arkadaşlar.
Ya ben kısa videolar atmayı düşünüyorum artık. Şuradan.
Doruk fark ettiysen bu kadar yani bu zaman yani bir konuşalım. Bu sezon haritanın ortası yok bildiğin. Öyle isimle adlandırılmış haritanın bir orta kısmı yok.
Evet, chapter 1 gibi işte.
Aynen. Daha iyi bence.
Aa evet evet, bak canavar.
Canavar cesedi. Ya abi, kazı yapıyorlar.
Aynen arkadaşlar. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş eskiye dönüyoruz arkadaşlar.
Robot VC canavar olacak abi. %100 eminim ben. Ama bir şey diyeceğim, kafasında kılıç yok.
Kılıç erimiştir falan diyorum böyle.
Baksana fosili çıktı demek ki. Yani geçmişteyiz biz. Ne alaka?
Yok oğlum. Gelecekte olmuş olabilir miyiz?
Ha işte evet. Gelecek. Gelecekleri varsa görecekleri de var, haberleri olsun.
Oy racon. Racon sözler İbrahim abi.
Aha burada. Aha adam var. Ya şuradan kolu ya.
Gitme tek başına.
Lan adam çalıdaymış, çalıya pusayım dedim. Ya alt tarafı bir çalıya pustum ya.
Oğlum tek başına gitme dedim işte ya.
Çalıda adam varmış, bilmiyordum.
Oha crack yedi. Oha!
No problemo.
Bu ne oğlum?
Hack mi lan bu? Reportla lan.
Aga adam hile abi, hile direkt gördüğü gibi öldürdü beni abi, bu ne? Ay ya.
Hile. Yok, kim bu? Adamın adı ne?
Ya şey işte vizitör kuruluş.
Anonim 200.